Efe yavaş. Dikkat et, tamam. Yavaş yavaş dikkat.
Yavaş zıplayın, yavaş. Yavaş. Yavaş zıplayabilirsin.
Efe bence şöyle gidebilirsin. Bak şuradan dönebilirsin.
Bay bay. Bay bay yap anne. Bay bay.
Önüne bak.
Bana bak. Yavaş babam devirdi.
Tamam ama biz sadece buna bineceğiz. Bir tane dedik ya. Hadi şu tarafa doğru git. İki elle sür, iki elle.
Seni yakalayacağız. Yakalayacağız. Yakalayacağız seni.
Efe koş, babanları geçmen lazım. Çabuk. Çabuk Efe. Efe önüne bak. <laughs> Efe önüne bak. Efe oradan da gidebilirsin. Ana süren bitti Ömer Efe. Ömer Efe'nin şimdi süresi bitecek. Daha 3 dakikası kaldı. Dikkat et, şuraya geç. Efe ne yapıyor? 1,5 dakikanız kalmış. Efe. Efe'cim bence onu yapmana gerek yok. Önüne bak. Önüne bak.
Bak buradan düz gidebilirsin. Dümdüz gidebilirsin. Heh. Hızlı git hadi birazcık. Önüne bak ama. Önüne bak, çarpacağım. Efe önüne bak. Kaç kız Efe kaç. Emre ben Efe'yi tek bırakamıyorum ha. Efe önüne bak. Efe önüne bak. Efe'cim biraz seni önden çekeyim dur. Bekle. Efendim. Dur Efe gel. Gel arkamdan. Evet Kuzey'in süresi bitti. Şimdi onu bırakıyor. Kuzey. Ne oldu annem, bitti mi süren?
Hadi bakalım. Dönüşte bir daha.
Hayır onun daha var bir dakikası.
Ne bir dakikası, bir saniye.
Hayır bir dakikası var.
Hayır. Dakika mı o?
Ya bir dakika o. Sür annem şöyle git gel.
Bas bakalım. Hayır. Aa, bir dakika.
Belki aralarında 30 saniye falan vardır. Neyse şuradan dönsün.
Evet. Hayır bitti hadi.